Evet saygıdeğer arkadaşlar, 17 Ocak İzmir programıyla karşı karşıyayız. Çalışmamızı yaptık. Biliyorsunuz bu aralar zaten yağmur yağıyor, kar yağıyor. Elimizden geleni yaptık. Islakçı atlara oynamaya çalıştık. Sonuçta bunların üzerine biz bilmiyoruz. Geç çıkan var, yerinde yürüyemeyen var, sıkışan var, bilmem ne var. Faktörler var yani. O yüzden siz yine kendi tuttuğunuz atlar varsa ilave edebilirsiniz. O şekilde arkadaşlar. Evet, İzmir saat 2.30'da başlıyor. Maiden bir koşuyla başlıyor arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizlerin Maiden'ı 1900 metre. Arkadaşlar ben size son ayak hariç çoğu ayakta birkaç at, 3 at filan gibi atları söyleyeceğim. Siz üzerlerine ilave edebilirsiniz. Evet, Maiden'da arkadaşlar benim banko adayım 1 numara Easy Easy. Yoraguska yavrusu. K Gökçe kimdi ismi? Kaan Gökçe. Kaan Gökçe'nin bindiği 1 numara Easy Easy benim bankom arkadaşlar. Büyük ihtimalle kafaya çıkaracaklar bunu. Son düzlük 1900, son düzlük dönecek. İşte sağ sol yapa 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 herhalde büyük ihtimalle bitirecek gibi. Siz yine bakarsınız rakip noktasında hangi atlar varsa ilave edebilirsiniz. Ama benim bankom Easy Easy 1 numara. İkinci ayak 3 ata yer vermişim. Bunlar 2, 3, 6 numaralı atlar arkadaşlar. 1900 metre bile yine 4-5 taraftan handikap 14'ü. Ne demişim? 2 numara Son Mahsul, 3 numara Özdoğru, Özü Doğru, 6 numara Tanır Bey şeklinde arkadaşlar. 3 at 2, 3, 6. Üçüncü ayak 2 numara Kuğu Güzeli benim bankom arkadaşlar. Büyük ihtimalle çıkar, bitirir. Bitirmesini bekliyorum. Benim bankom 2 numaralı Kuğu Güzeli. Dördüncü ayakta 3 ata yer vermişim arkadaşlar. Kordon koşusu, kupalı koşu burası. 4 yaşlı Arapların 1600 metre koşusu kısa vade 8 olarak geçiyor. Ben burada 3 ata yer verdim arkadaşlar. 1 numara Bilir Kişi, 2 numara Derviş Bey, 6 numara Tuncer şeklinde arkadaşlar. 3 ata yer verdim. 1, 2, 6 şeklinde.
Beşinci ayakta iki ata yer vermişim. Bu da 4 yukarı İngilizlerin 1900 metre şartlı 5 koşusu. Yer verdim iki tane at, 1 numara ve 3 numara. 1 numara Baydöker, 3 numara Dark Hole şeklinde arkadaşlar. Bence böyle olması lazım. Yanına yazarsanız arkadaşlar 6 numaralı Magic Apple'ı yazabilirsiniz. Yazmak isterseniz. Yani benim atım 1-3, yazmak isterseniz Aprova yavrusu Müjdat. Islakta farklı bir şey koşabilir. Eklerseniz ekleyin. Son ayakta ise arkadaşlar, son ayakta Maiden. 3 yaş İngilizlerin aynı ilk ayakta koşan atlar gibi Maiden 1900 metre. Ben burayı ayırmadım arkadaşlar. Aslında ayırırım. 3-4 ata da ayırırım. <laughs> Yani 3-4 atın da dışına da bir çıkabilir. İlk ayağa tek attığım için son ayakta haş yapıyorum arkadaşlar. Haşla kupon bekliyorum. Çünkü ben ilk ayağa biri tek atacağım için son ayağa haş yapacağım. Ha, ilk ayağa at yazsaydım son ayak kısmak zorunda kalacaktım. O yüzden son ayak haşla beklemek istiyorum arkadaşlar. Hepimize İzmir'de bol şanslar arkadaşlar.